Merhaba arkadaşlar. Yine bir kanalda beraberiz. Serrerelektromekanik kanalından size sesleniyorum. <clears throat> Pardon. Zotac GeForce 9500 GT ekran kartımız 128 bit 1 GB. Kapanma yaşıyor. Bilgisayarda kapanıyor. Şimdi bu kapanmanın sebebine gelince kontrollerimizi yapınca burada fanın hareket etmediğini görüyoruz. Bu fan arızaya geçmiş. Daha doğrusu kilitlenmiş tozdan, işte çevresel etkilerden dönmüyor. Ve burada 4 tane vidamız var. Bakın 1, 2, 3, 4. Şöyle bir vidalar yaylı. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle göstereyim. Bu 4 vidayı söküyoruz buralardan. Ve fana ulaşıyoruz. Fanda gördüğünüz gibi soğutucu ve fanımız. Görmüş olduğunuz gibi işlemci, RAM'ler, kondansatörler. Aynı şekilde bu fırçayla bu işi halledebilirsiniz. Önce güzelce tozlarını gördüğünüz oralarda bir sıvı olabilir, bir şey olabilir. Bunları temizliyorsunuz. Daha sonra alkol veyahut da selülozik tiner. Sentetik değil, selülozik tiner. Ama bunu tabi selülozik tineri benim böyle alkolü sıktığım gibi sıkmayın. Çünkü sıkıntı olabilir. Onu sadece fırçanın ucuna dökün. Selülozik tiner kullanırsanız onu dikkatli kullanın. Ama alkolde böyle bir şey gerek yok. Bunu güzelce halledebilirsiniz. Bu arada çıkan parçalara da dikkat edin. Bakın. Böyle parçalar çıkıyor. Yani parçalar işlemcinin parçaları. Bunlara dikkat edin. Ve kondansatörleri kontrol edin. Şişme var mı? Bunları yaparken, çünkü pahalı bir malzeme. Sonuçta para. Bunları kontrol edin. Kondansatörler şunlar. Bakın kondansatör şişmeyecek. Şekillerine bakacaksınız. Geometrileri bir diğeri diğerini kontrol ettirir. Mesela şu gördükleriniz güzelken şu böyle bir geometrisi bozuksa bunda bir sıkıntı vardır. Bu kondansatörlerde sıkıntı yoksa RAM'lerinizi, üstlerini tozu, pisi, kiri kontrol edin. Sonra buradaki soketleri de temizleyin alkolle içini. HDMI çıkışına. Ve sonra her zaman gösterdiğim gibi bu soket pinleri var. Bunları silgiyle temizleyin.